Molavay'dan herkese merhaba. Fotoğraflarınıza dağılma efekti nasıl verirsiniz? İnternette bulmuş olduğum görseli projemizin içine atıyorum. Daha sonra isterseniz klavyeden W'ya, dilerseniz şuradan Quick Selection Tool aracını seçebilirsiniz. Seçtikten sonra şöyle arka planı seçmeyeceksiniz. Şu şekilde. Arka plan hariç ön tarafları komple seçiyoruz. Şu şekilde. Evet, fotoğrafın boyutu biraz fazla olduğu için hafif kasmalar olabiliyor. Evet. İşlemimizi bitirdikten sonra şurada bulunan Refine Edge'e bir defa tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan New, New Layer with Layer Mask'ı seçiyoruz. Evet. Daha sonra şuraya tıklıyoruz. Şöyle tıkladıktan sonra Apply Layer Mask diyor. Daha sonra File kısmına geliyorsunuz. Bir proje oluşturuyorsunuz. Bunu bin dokuz yüz yirmi bin seksen yaptım. Sizin değeri buradaki yetmiş ikidir. Bunu üç yüz yapmanız gerekiyor. Dedikten sonra ok tuşuna basıyorsunuz. Projemizi açıyoruz. Açtıktan sonra buradaki işlemi buraya sürüklüyorum. Şurayı kapatabilirim.
Evet. Kapattıktan sonra C T R L T ile fotoğrafımı şöyle boyutunu düzenleyebilirim. Evet. Evet. Şimdi şuraya geliyorsunuz. Bir defa tıklıyorsunuz ve şuradan mask'ı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra klavye üzerinden C T R L J yapıp aynısını kopyasını alıyorsunuz. Aldıktan sonra şuraya tıklıyorsunuz ve e, filtre kısmına geliyorsunuz. Buradan Liquify diye e, bir seçenek göreceksiniz. Buna bir defa tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan şu şekilde fazla yaparsanız şöyle C T R L Z ile geri gidebilirsiniz. Evet, hiçbir yerde boşluk kalmaması şartıyla bütün her yeri dolduruyoruz. Şuraya da aynı şekilde. Bu işlemi de yaptıktan sonra tamam tuşuna basabiliriz. Evet. Bastıktan sonra şuradaki beyaz yere geliyoruz ve klavye üzerinden C T R L I'ya basıyoruz. Bastıktan sonra üst tarafa geliyorsunuz. Yani beyaz kısma geliyorsunuz ve buradan fırçamızı seçiyoruz. Fırça Photoshop'ta yok. İnternetten indirdim ben ücretsiz olarak. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan siz de indirebilirsiniz. Fırçamı sekiz yüz yapacağım. Evet. Şu şekilde ortalara girmeyeceğiz. Sadece kenarlara böyle. Yüze de girmiyoruz.
Evet. <clears throat> Daha sonra aşağıdaki kısma geliyoruz ve bu sefer buradaki siyah yerine beyazı seçiyoruz. Tekrardan buradan fırçamızı seçiyoruz. Evet. Daha sonra tekrar üste geliyoruz. Bu sefer Mixer Brush Tool'u seçiyoruz. İsterseniz buradan şu aracı da seçebilirsiniz. Ama ben pek önermiyorum. sekiz yüz yapalım tekrardan. Şurayı seçiyoruz. Evet. Daha sonra tekrar üste geliyoruz. Şöyle etrafına yapıyorsunuz. Fazla girmeyin. Kötü bir görüntü olur. Evet. Tekrar Mixer Brush Tool'u seçiyoruz. Şöyle. Üstü de aynı şekilde. Evet. Daha sonra buz fotoğrafımızı atıyoruz. Enter diyoruz. Daha sonra buz fotoğrafı şu ikisinin ortasına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra fotoğrafı bir defa tıklıyoruz ve şu kısımdan Overlay seçiyoruz. Seçtikten sonra buradan şöyle kaydırabilirsiniz sağa ve sola doğru. Evet. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.